Evet arkadaşlar, şimdi İdil bütün arabalarını dizdi ve bir yarış başlatacağız. Bakalım hangi araba kazanacak. Başladı. Şapkalı buraya kadar geldi. Sarı olan da <laughs> yarıya kadar geldi. Uuu, kırmızıyı uçurdu İdil. Şimdi büyük arabayı da at aşkım. Bu da <laughs> tepe taklak. İdil tepe taklak atma.
Anne sana da yaptım.
Evet arkadaşlar, yarış devam ediyor. Bakalım.
Sana da yaptım.
Bana doğru anneciğim.
Anne dur. Şunu atamadım.
Ya hayır, bunları geç sen. Sen şuradakileri at. Bak kırmızı kamyonun.
Şuradaki atamadım.
Ya bunlar yarışı kaybetti. Bunlar kaldı burada. Bak şu üçü. Tamam mı? Şimdi sen devam et. Büyük kamyonu ne zaman atacaksın? Evet, kırmızı. <laughs> Wow, çok iyi. Diğerlerini de ezdi. Bakalım yeşil olana gitmedi.
Bunu.
<laughs> Ay gitmiyor. Gitmiyor bu ya. <laughs> İdil en sonunda. İdil çıldırdı. Şimdi inekleri ezdi İdil. İnekleri, <laughs> inekleri en son yapalım aşkım. Şu pembeyi göndersen. Sen pembeyi gönder. Oo, bu da güzel geldi. Şimdi bırak gel şimdi inekleri getir bana. Getir inekleri anneciğim. Hı. İnekleri getir şöyle. Şöyle koy. Tamam.
Ben
Şimdi çevirelim bunları ve zıplatalım, tamam mı İdil? Bak şimdi şuradan çeviriyorsun. Bak. Gördün mü? <laughs> Sen de yap bakayım. Vay, güzel zıpladı. Devam. <laughs> Nasıl zıplıyorlar İdil?
ben ben giderim.
Hadi.
Ben giderim.
Biraz git, geriye git anneciğim. Çok yakındasın. Geriye git. Git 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 şu tarafa. Heh. <laughs> Çok gittin şimdi de. Şu pembe arabanın oraya kadar gelebilir misin? Pembe araba var ya. Göremiyoruz seni çünkü.
Ne yapıyorsunuz anne ya?
Çok iyi, çok iyi.
Böyle yapıyorsunuz işte.
Ne?
Ne yapıyorsunuz işte?
Ne?
Diyorsunuz.
Görüyor muyuz? Zor anladım ne dedi. <laughs>
Ben ben ben.
Gözlerini öyle açınca görüyor muyuz? Aa! Köpek. Köpek oldu bu, hav havlıyor. Kedi ol şimdi. Miyav.
Ya.
Ay kedi oldu, küçük kedi. İnek ol, inek ol İdil. İnek nasıl diyor? Mö.
Um,
Aşkım benim. Hadi diğer ineklerini al da gel. Mor inek, mor inek hangisiydi?
bak.
Evet, diğeri?
Um,
Ne? Aa, İdil öyle yapılır mı? Kırdın. Ne yapacağız?
yeter.
Çok hızlı attın. Bak şimdi bütün arabaları bu kırmızının üstüne dolduralım. Bak şimdi şuraya bir inek. Şuraya bir inek. Hepsinin üstüne koyalım.
Şuraya bir e,
Şuraya da. Şuraya da sarıyı. Ay düştü.
suyu, suyu da ben
Şuraya. Şu kırmızıyı da koy anneciğim. Ay diğerleri düştü.
ben koyayım anne.
Koy anneciğim. Şu inekler önüne.
Şu, şu arabanın
Şu da şuraya. Güzel oldu.
şurasını ya.
Yeşili de koyduk. Aa, yine düştü hepsi.
Dur ben koyayım.
<laughs> Koy aşkım. İnek, inek nerede?
Neyse ben koyuyorum.
Ha, inekleri önüne koyuyoruz. Çok güzel.
Evet.
Hı. Hazır. Hepsi bitti.
Ama anne.
Aa, kırmızı kalmış. Kırmızı. Dikkat et, düşecek tekrar. Düşme. Süper. Hepsi dizildi. Bakın arkadaşlar.
Bak başlayalım işin arabaya.
Evet, çok iyi yaptın. Şimdi bunu yavaş yavaş sür, tamam mı İdil?
Anne.
<laughs> Sürebilecek misin İdil?
Bu iş.
Nasıl <laughs> süreceksin?
Anne.
Ya onu niye yerinden çıkardın? Yine düşürdü ya. Ben ne güzel koymuştum onu. Ver.
Anne.
Ver aşkım bak.
Anne ben koyayım.
Şöyle.
Ben koyayım.
Tamam sen koy. Koyabildin mi?
Evet.
Koyamadın. Bak ben koymuştum işte.
Ben koyayım. Ah.
Aa! <laughs> Ya ne güzel yapmıştık.
Yine basıyor anne.
Yine bozuldu ya. <laughs>
Acaba böyle güzel bulmuyor. Böyle böyle başını suyu tuttu.
Ya yapamadı ya bu kız.
Su yapayım anne.
Yapabilecek misin? <laughs> Bak burada da var. Yeşil var. İnek var.
Kuzu var.
<laughs> Kuzu mu? <laughs> Ne kuzusu? Dizebiliyor mu bakalım? Bitti mi?
Hayır.
Harika oldu da sen o diğer arabayı nereye koydun? Arkaya mı? Dur bakayım. Hani? Hani ya o değil. Aa güzel. Altına koymuş. Süper.
Burada burada.
Çok güzel. Şimdi geri geri park et bakayım, onu yapabilecek misin? Geri geri geri. <laughs> Ben vazgeçtim bu işten.
Anne ben bu.